Merhaba sevgili çocuklarım. Hepiniz Eğitim Tokat TV kanalına hoş geldiniz. Ben Beyhan öğretmeniniz. Sevgili çocuklar, bundan önceki videolarımızda sizlerle bölme işlemi nasıl yapılır onu öğrenmiştik. Bugünkü dersimizde ise bölmenin terimleri arasındaki ilişkiyi anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin birlikte dersimize geçelim. Sevgili çocuklar, bakın oraya ben bir cümle yazdım. Zehra 16 boncuğu 3 gruba ayırmak istiyor. Zehra'nın burada 16 tane boncuğu var bakın. Şimdi bunu 3 gruba ayıralım. Bu 3 grubu sevgili çocuklar Zehra'nın kardeşi gibi düşünelim. Diyelim ki 3 tane kardeşi var. 3 tane grup yapalım. Birinci grubumuz, ikinci grubumuz ve üçüncü grubumuz. Diyelim ki kardeşlerinin adı Ali olsun, Mert olsun, Ayşe olsun. Şimdi Zehra'nın boncuklarını bu üç kardeşine ne yapacağız? Pay edeceğiz. Eşit bir şekilde ama. 16 tane boncuğumuz vardı. Bir tane Ali'ye verelim. Bir tane Ayşe'ye verirsek 2, bir tane Mert'e verirsek 3. Bu şekilde devam edelim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. boncuğumuz ne yapacak sevgili çocuklar? Artacak. Artan boncuğumuzu da grubun dışına yazalım. Bir tane boncuğumuz arttı. Neden bir tane boncuğumuz arttı? Biz bu boncuğu Ali'ye versek 6 tane Ali'nin, 5 Ayşe'nin, 5 Mert'in olacak. Ne olacak? Eşit bir paylaşım olmayacak. Oysa şimdi nasıl her grupta 5'er tane boncuk var. Tam eşit bir şekilde 3 kardeşe 3 gruba paylaştırmış olduk. Artanı da grup dışına koyduk. Sevgili çocuklar, bunu işleme dökersek nasıl olacak? Kaç tane grubumuz var? Kaç tane kardeşimiz var? 3 tane. Peki biz bu 3 grubu içerisindeki boncukları kaç kere tekrar etmişiz? 3 kere tekrar etmişiz. 3 kere ne demişiz sevgili çocuklar? Bakın burada 5 tane boncuk, 5 tane boncuk, 5 tane boncuk. 3 kere 5 demişiz sevgili çocuklar. 3 kere 5 ne yapar sevgili çocuklarım? 15 yapar. 15 boncuk yapar. Grubumuzun içerisinde 15 tane boncuk var. Bir tane de ne var sevgili çocuklar? Artan boncuğumuz var. 15'e de 1 eklediğimiz zaman ne yapacaktır? 16 yapacaktır. Yani ne yaptı? Bizim yaptığımız boncuk dağıtma işlemini işlemi dökersek bakın baştaki neye ulaşmış olduk? Boncuk sayımıza ulaşmış olduk. En başta yaptığımız işlem neydi? 16 tane boncuğu 3 gruba Böldük. Hadi birlikte bölelim, bölme işlemini yapalım. 16'da 3 kaç defa vardır sevgili çocuklar? Üçer üçer 16'ya kadar ne yapacaktık? Ritmik sayacaktık. Evet. 16'da 3 5 defa var sevgili çocuklar. 5 kere 3 de ne yapar? 15 yapar. 16'dan 15'i çıkardığımızda da 6'dan 5 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. Evet, burada da neyimiz var? Kalanımız var. Peki biz bu işlemde ne yaptık? Buradaki her bir terimin bir ismi var sevgili çocuklar. Şimdi bakın burada toplam boncuk sayısı, bölünen sayı. En baştaki bizim boncuk sayımız neydi sevgili çocuklar? Bölünen sayı, böldüğümüz sayı, parçalara ayırdığımız sayı 16 idi. Yani buradaki 16 sayısı bizim bölünen sayımızdır. Böylelikle terimlerin isimlerini ve yerlerini ezberlemiş oluyoruz. Peki bizim grup sayımız neydi sevgili çocuklar? Bakın grup sayımız, parçalamaya çalıştığımız, bölmeye çalıştığımız sayımız da neydi? 3'tü, öyle değil mi? 3 gruba ayırmıştık. 3 gruba bölmüştük. Böldüğümüz için de burası ne? Bölen sayımız 3 oluyor. Evet, buradaki terimin ismi de neymiş? Bölenmiş. Daha sonra ne bulduk sevgili çocuklar? Gruptaki boncuk sayısı bölümü veriyor. Bakın her bir grubun içerisinde kaç tane boncuk var? 5, 5, 5. Her bir grubun içerisinde 5 tane boncuk var. Evet, bizim bölüm sayımız da neymiş sevgili çocuklar? 5. Evet, 5'e de biz ne diyoruz? Bölüm diyoruz. Peki sevgili çocuklar, en altta da ne var? Bakın artan boncuk sayısı. Artan boncuk sayısı da bize kalanı veriyor. Neydi bakın grup dışarısındaki artan bir boncuğumuz vardı. Kalandı, öyle değil mi? Evet, bu da kalan da bizim burada neyimiz var? Bir tane boncuğumuz var. Bir tane boncuğumuz da ne yapmıştı? Kalmıştı. Peki burada kalan ne? Bakın hem de çıkarma işleminin sonucudur değil mi? Kalan daha önceki videolarımızda öğrenmiştik. Buradaki 1'e de biz ne diyoruz sevgili çocuklar? Kalan diyoruz. Evet, terimlerimizin yerini öğrenmiş olduk. 16 bölünen sayı, 3 bölen sayı, bulduğumuz bölüm, buradaki sayımız da kalan sayıyı bize veriyor. Terimlerimizin isimleri ve yerleri böyle sevgili çocuklarım. Hadi gelin şimdi birlikte sizlerle problemler çözelim, işlemler yapalım ve bu ilişkiyi hep birlikte daha iyi öğrenelim.
Sevgili çocuklarım, gelin önce bölme işlemini bir hatırlayalım. Daha önceki videolarımızda öğrenmiştik. Şimdi sevgili çocuklar, burada ne yapmışız? 20'yi 5'e bölüyoruz. 20'nin içerisinde 5 kaç defa var? Önce ne yapıyoruz aslında? En büyük basamağı soruyoruz, öyle değil mi? 2'ye soruyoruz. 2'nin içerisinde 5 yok. O zaman ne yapacağız? İkisini birlikte 20'ye soracağız. Durun önce bir silelim orayı. Evet, kalemimizi alalım. Şimdi 20'nin içerisinde 5 kaç defa var dediğimiz zaman beşer beşer ritmik olarak kaça kadar sayacağız? 20'ye kadar.
20'ye ulaşabiliyorsak bulmuşuz demektir. Ama 20'yi ne yapmamız gerekiyordu? Geçmememiz gerekiyordu. Belki 20'yi bulamayabiliriz ama en yakın sayıya da ulaştığımızda sonucumuz doğru olacak. Sayalım gelin birlikte beşer beşer 20'ye kadar bakalım ulaşabilecek miyiz? 5, 10, 15, 20. Evet, kaç tane saydık? 4 tane parmak saydık. 20'nin içerisinde 5, 4 defa vardır sevgili çocuklar. Ne yapıyorduk daha sonra da? 4 ile 5'i çarpıyorduk. 4 kere 5 20 deyip 20'ye sorduğumuz için 10'un altına yazıp çıkartıyorduk. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıkarsa da 0. Peki bunu nasıl doğru mu yanlış mı diye kontrol ediyorduk? Gelin bir de onu hatırlayalım. Sevgili çocuklarım, bu bölünen sayımızda en baştaki sayımız biraz önce de bahsettiğimiz gibi bu bölendi, öyle değil mi? Bölen sayımızdı. Bu bölünendi. Buradaki sayımız da neydi sevgili çocuklar? Bölümdü. Ulaşmak istediğimiz sayıydı. Burası da neydi? Bakın 0, burası da kalandı. Burada kalan 0 olmuş. Kalansız bir bölme diyoruz biz buna. Ama ne olur? Herhangi bir sayıda kalabilirdi. Şimdi doğruluğunu kontrol etmek için de bakın buradaki bölen sayı ve bölümü ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Evet. 5 ile 4'ü ne yapacağız? Çarpacağız. Eğer biz bölünen sayıya, bakın buradaki sayıya yani 20'ye ulaşırsak yaptığımız bölme işlemi doğru demektir. Evet, 4 kere 5 20. Evet, ne yaptık bakın buradaki 20'ye ulaşmış olduk. O zaman yaptığımız bölme işlemi doğru demek. Diğerine geçelim. Bunda nasıl bir sonuç çıkacak bakalım. 24'ü 5'e bölüyoruz. 2'de 5 var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? 2 ile 4'e birlikte soracağız. 24'te 5 kaç defa var diye soracağız. Ne yapacağız yine? Beşer beşer ritmik 24'e ulaşmaya çalışacağız. Hadi sayalım birlikte. 5, 10, 15, 20, 25. Bakın 25 dediğim zaman ne oldu? 24'ü geçtik. O zaman geçtiğimiz bu parmağımızı kapatacağız. Kaç parmak kalır o zaman? 4 tane parmak kalır. Evet, 4 bulduk. 4 kere 5 ise neydi sevgili çocuklar? 5, 10, 15, 20. Evet, 20 idi. 24'e sormuştuk. Onun altına yazıp ne yapacağız? Çıkartacağız. Evet, 4'ten 0 çıkarsa 4 kalır. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Bakın bu sefer ne oldu? Kalanlı bir bölme oldu. Kalanımız da ne? 4. 4, 5'ten buradaki sayıdan küçük olduğu için artık ne oluyor? Bölme işlemimiz sona eriyor. Kalan bölen sayıdan küçükse bölme işlemi ne yapar? Biter sevgili çocuklar. Şimdi hadi doğru mu yanlış mı yaptık? Bunu kontrol edelim. Ne yapıyorduk? Bölen sayıyla bölümü bulduğumuz sayıyı çarpıyorduk. Öyle değil mi? Hadi çarpalım. 5 ile 4'ü çarparsak ne yapıyor? 20 yapıyor.
Ulaştık mı peki 24'e? Hayır. Neden? Bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Onu unutmayalım. Biraz önce kalan 0 olduğu için herhangi bir şey yapmamıştık. Burada bırakmıştık işlemimizi. Ama buradaki işlemde, ikinci işlemde ne var? Kalan 4 var. Bu kalan 4'ü de ne yapmamız gerekiyor? 20'ye eklememiz gerekiyor. 20'yi de 4'e eklersek toplayacağız yani. 0 ile 4'ü toplarsak 4, 2 aşağıya 24. Ne yaptık sevgili çocuklar? Tekrar edelim. Bölen sayımızla bölümü çarptık. Kalan sayı varsa da bunu da ne yaptık? Ekledik sevgili çocuklar. Neye ulaştık? 24. Bakın buradaki sayımız da ne? 24. O zaman neydir? Yaptığımız bölme işlemi doğrudur diyebiliyoruz. Buradaki işlemlerimizi inceleyelim sevgili çocuklar. Burada da bakın aynı işlem üzerinden bölünen, bölen, bölüm ve kalan arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışalım. İlerleyen videolarımızda da üzerine ne yapacağız? Eklemeler yapacağız. Bakın şimdi orada ne var? 16'yı 3'e bölmüş. Bu bildiğimiz bizim düz normal bölme işlemi. 16'yı 3'e böldüğümüz zaman 3'er 3'er 16'ya kadar ne yapalım? Ritmik sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 16'yı geçtik. Geçtiğimiz parmağımızı kapatıyoruz. Kaç tane parmak bulduk o zaman? 5 tane parmak bulduk. 5 defa var. 5 kere 3 de ne yapar sevgili çocuklar? 15 yapar. 16'dan da 15'i çıkartırsak 6'dan 5 çıkarsa 1, 1'den de 1 çıkarsa ne kaldı sevgili çocuklar? 0 kaldı. Evet, bu bölme işlemini artık öğrendik. Peki bölme işleminde bakın bu ikinci sorumuzda soru işaretinin olduğu yer. Bizde neyi vermemiş? Bölen sayıyı. Bakın bölen sayıyı vermemiş. Peki bölen sayıyı bulmak için ne yaparız? Sevgili çocuklarım, 16'yı 3'e bölersek bakın burada biraz önce yaptığımız gibi 5 buluruz. 16'yı tersini yapalım. 5'e bölersek bu sefer de yukarıdaki 3'ü bölen sayıyı buluruz. Evet, 16'yı bakın buradaki 5'e bölelim. Bakalım ne çıkacak? 16'yı 5'e böldüğünüz zaman sevgili çocuklar 16'nın içerisinde 5, 3 defa var. 3 kere 5 15. 16'dan da 15 çıkardığımız zaman 6'dan 5 çıkarsa 1, 1'den 1 çıkarsa 0. Bakın işte ne yapmış olduk biz? Yukarıdaki bölen sayıyı bulmuş olduk. Hadi onun yerine yazalım. Bölen sayıyı bulduk. Evet, burası 3 oldu. Kontrol edelim. 16'da 3, 5 defa var. 5 kere 3, 15. Çıkardığımızda da ne kalacaktır? 1. Evet, buradaki işlemimiz de doğru. Bölen sayıyı bilmiyorsak o zaman, yani üstteki bölen sayıyı bilmiyorsak ne yapacağız? Bize bölümü verdiyse bölünen sayıyı bölüme böldüğümüzde buradaki bölen sayıya ulaşacağız.
Bakın bu sefer de neyi vermemiş sevgili çocuklar? En başta soru işaretimiz bölünen sayıyı vermemiş bize. Bölünen sayıyı nasıl bulacağız? Biraz önce işlemimizin doğruluğunu kontrol etmek için yaptığımız işlemler var ya, işte bunların hepsi bölünen sayıyı bulmak içindi. Evet, şimdi ne yapacağız buradaki sayıyı bilmiyorsak? Buradaki bölen sayımızla bölümümüzü çarpacağız. Kalan var mı diye bakacağız. Kalanımız da 1. Bunu da ne yapacağız? Ekleyeceğiz. Hadi birlikte yapalım. 5 ile 3'ü çarpacağız. 3 kere 5 15. 15'e de neyi ekleyeceğiz? Buradaki kalan sayımızı ekleyeceğiz. 15 bir daha 16 yapar. Evet, bölünen sayımız da neymiş? 16'ymış. İsterseniz bölelim. Yine aynı sonuca ulaşacağız. Evet. Silelim önce buraları. Evet. 16'da 3 5 kere var. Bakın bulmuş zaten, doğru oldu. 5 kere 3 15. 16'dan da 15'i çıkardığınızda bakın burada da 1 var kalan. Evet, yaptığımız işlem doğru oldu. Sevgili çocuklar, peki bu bölünen, bölen, bölüm ve kalan arasındaki ilişkiler başka karşımıza nasıl çıkar? İşte biraz önce tahtaya yazdığım problemdeki gibi çıkar. Gelin o problemleri de inceleyelim ve çözmeye çalışalım. Kalansız bir bölme işleminde, bakın bölme işlemi dediği için hemen ne yapalım? Bir bölme işlemi çizelim buraya. Kalansız bir bölme işleminde. Kalansız dediği için de ne? 0. Ne diyor? Bölen sayı 3. Bölen sayının yeri nereydi? Yukarısıydı, öyle değil mi? Bölen sayı 3. Bölüm 15 ise bölüm de neresiydi sevgili çocuklar? Burasıydı. Bölünen sayı kaçtır? Bize nereyi soruyor? İşte tam da bu yukarıdaki ilk sayı, bölünen sayıyı soruyor. Biraz önceki örneklerimizden hatırlayalım. Ne yapmıştık? İşlemimizi kontrol ederken yaptığımız işlemdi. Bakın neydi? Yukarıdaki sayımızla aşağıdaki sayımızı, yani bölen ve bölümü çarpıyorduk. 15 ile 3'ü çarpalım. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde vardı 4. Neymiş sevgili çocuklar bölünen sayımız? 45'miş. Hadi gelin onu yerine yazalım. İşte buradaki sayımız neymiş? 45'miş. Acaba doğru mu yaptık? Hemen şu köşede bir test edelim bakalım. 45'i 3'e böldüğümüzde gerçekten burada söylediği gibi 15'e ulaşabiliyor muyuz? 4'te 3 bir defa var. 1 kere 3 3. 4'ün altına yazıp çıkartalım. 4'ten 3 çıktı 1. 1 de 3 yok. 5'i aşağı indirelim. 15'te 3 5 kere var. 5 kere 3 15.
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten ne oldu? 15 sonucunu bulduk. Evet sevgili çocuklar, o zaman neymiş? Yaptığımız işlem doğru. Yani bizim bölünen sayımız neymiş? 45 sayısıymış. Evet, devam edelim. Bakalım başka hangi sorumuz var? Kalanlı bir bölme işleminde dediği için hemen bir bölme işlemi çizelim. Kalanı var. Kalan neymiş sevgili çocuklar? 4. Kalanın yeri neresiydi? İşte tam da burasıydı. Yerleştirelim tek tek terimleri yerine. Bölen sayı 6. Bölen sayı neresiydi? Yukarısıydı değil mi? Aferin size. Bölen sayı 6 ve bölüm 12. Bölüm de neresiydi? Bulduğumuz sonuçtu değil mi? Burası bölümde 12 idi. Peki o zaman ne diyor bize? Bölünen sayı kaçtır diyor. Bize nereyi soruyor? İşte tam da buradaki sayıyı soruyor. Ne yapıyorduk? Hemen bölen ve bölümü çarpıyorduk. Kalanı da ne yapıyorduk? Onların üzerine ekliyorduk. Hadi birlikte yapalım. 12 ile 6'yı çarpalım. 6 kere 2 12, elde var 1. 6 kere 1 6, 1 de elde vardı 7, 72. Hemen ne yapacağız? Kalanı da bu sayıya ekleyeceğiz. Kalanımız da 4'tü. Ekleyelim 4, 2 daha 6, 7 aşağıya 76 bizim neymiş? İşte buradaki sayımızmış. Bölünen sayımızmış. Evet sevgili çocuklarım, diğer sorumuza da geçelim. Kalansız bir bölme işleminde bölünen 28. Hemen ne yapalım? Hiç üşenmeyelim, bir bölme işlemi çizelim. Kalansız dediği için 0. Bölünen 28 diyor. Bakın bölünen sayının yeri de neydi? Bu sefer vermiş bölünen sayı 28. Bölüm 4 ise bölüm de nereydi? İşte tam da burası. Bölüm 4 ise bölen sayı kaçtır? Bu sefer neyi soruyor bize? Bölen sayıyı soruyor. Ne yapıyorduk? En başta yaptığımızın tam tersini, 28'i buradaki sayıya bölünce bu sonucu bulursak ne yapıyorduk? 28'i bu sefer aşağıdaki sayıya bölersek yukarıdaki soru işaretinin yerini buluyorduk. Yani 28 sayısını sevgili çocuklar bölüm olan 4'e bölersek ne yapacağız? Bölen sayıyı bulacağız. 2'de 4 yok. 28'de 4 kaç defa vardır acaba? Sayalım isterseniz dörder dörder. Ne yapıyorduk bölme işleminde? Sayıya ulaşana kadar sayıyorduk. 4, 8, 12, 16, 20, 24 ve 28. Kaç tane? 7 tane parmak saymış oldum. 7 kere 4'te ne yapar sevgili çocuklar? 28 yapar. 8'den 8 çıkarsa 0, 2'den de 2 çıkarsa 0. Yani bizim başlangıçta sorduğu sayı, bu soru işaretinin yerini silelim. Sayımızı bulduk çünkü.
Evet, 7'ymiş. Bize sorduğu bölen sayı 7 sayısıymış. Evet sevgili çocuklarım, bugünkü dersimizde matematik işleminde bölme işleminin terimleri ne işe yarar, verilmediğinde nasıl buluruz, bunlar arasındaki ilişkiyi öğrendik. Umarım verimli bir ders olmuştur. Bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın.